Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Silopi'nin hava durum bilgisine bu videoda meteoroloji internet sitesinden beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için e, Silopi'nin e, hava durum bilgisi için meteoroloji internet sitesinden tahminler bölümünden Şırnak Silopi'yi seçiyoruz ve Silopi'nin rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilgine erişim sağlıyoruz. Ardından Silopi için anlık hava durumu bilgisi karşımızda. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlerini takip edebiliyoruz. Ardından beş günlük Silopi hava tahmin programı yer alıyor. Buradan detaylı olarak beklenen hadise erişim sağlayabilirken sıcaklık ve nemin en düşük en yüksek değerlerine, rüzgarın kilometre saat cinsinden yön e, hızına ve bu hıza bağlı yönünü öğrenebiliyoruz. Varsa geçmişte gerçekleşen sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebilirsiniz. Güncelleme bu verilerde her gün saat on dörde kadar Türkiye saatiyle yapılmaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte Silopi'nin hava durum bilgisine bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.